Sizlerle ilkbahar kombini kombini için neler giymeli, neler aldığımı göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar, ben genelde altındaki L C Waikiki iki, hayır L C Waikiki, üstümdeki L C Waikiki. Valla ben genelde L C Waikiki'den giyiniyorum. Evet arkadaşlar, İlk önce ince, ince bir böyle süs var arkadaşlar. Bunun içinde cep yok. Bu öylesine süs arkadaşlar. Böyle mavi, beyaz, pembe tonlarında bir tişört aldım. Tişört derken aklınıza hep kısa tişörtler gelmesin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ondan sonra neler aldım? Buraya koydum. Arkadaşlar bunu almadım. Bunu aslında aldık da önceden aldığım bunu. Bunu için bunu da bahar kombini için yapabiliriz. Sonra arkadaşlar buradaki gösterdiklerim hepsini giyeceğim. Tabii ayakkabı da dahil. Böyle renkli gökkuşağlı var. Ben güzel bir tight. Tight aldım. Çünkü ilkbahar kombini yapacağız arkadaşlar. Evet. Bakın nasıl oldu. Gösterdiklerimi şuraya alayım. Sonra arkadaşlar bunu e, kaç paraya aldığımı hatırlamıyorum ama şoktan bunu da kombinimizin bir parçası olarak kullanabiliriz dedim. Ve onu da buraya kafamda durdu. Sonra arkadaşlar otuz altı mı otuz yedi lira mı ne olan. Bu arada gösterdiklerim şu an hepsi L C Waikiki bu şoktan. L C Waikiki de böyle on bir on iki yaş giyiniyorum. iki bin altıda olmama rağmen böyle. Bunun bir de arkadaşlar kollusu vardı beyazı. Onu hissettikçe, dokundukça çok güzel bir his veriyor insana. Ama bu naylon gibi. Böyle bunda baharlık beyaz. Kapşonu çıkmıyor arkadaşlar. Kapşonu da var. Böyle kısa kollu güzel. Cepleri. Ama fermuarı arkadaşlar gösterebiliyorsa fermuarı çok küçük yapmışlar. Onu sevmedim özelliğini. Fermuarın küçük olması biraz zaman kaybı oluyor. Bence de böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar sonuncu olan çantamı gösterecektim ama o istediğim çantayı alamadık. Alınca göstereyim. Burada da böyle L C Waikiki'den ben gene otuz altı numara giydim ama neyse buraya getirdim. Bunu da giyeceğim. İzin verirse annem. Böyle baharlık bez ayakkabı, bağcıklı böyle. Çok güzel duruyor arkadaşlar bunlar böyle. Bunun başka türlüsü vardı da ama en çok bu hoşumuza gitti babamla benim. Altı böyle işte.
Renkleri böyle hafif yeşil gibi, öyle civarlarda. Arkadaşlar şimdi tanıtacağım ürünler bitti. Hadi bakalım giydiğimizde nasıl olacak. Bay bay. Merhaba, tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önceki videomda gösterdiğim dediğim gibi hepsini giyip bir arada kombin yapacağım diye. Ve bahar kombinim böyle arkadaşlar. Tacım. Tokamı göstermedim. Bu tokayı da e, bir Happy Aksesuar'dan almıştım. Bir T L uygun fiyatı. Bağcıkları gördüğünüz gibi bağlıyor musunuz? Doğru düzgün aceleydi. Değil de acele demeyelim de bağlayamadım. Arkadaşlar İzmir'de yaşadığım için İzmir'le ilgili olan yerleri söyleyeceğim. Bornova, Sasalı, Doğal Yaşam Parkı, Bostanlı, Karşıyaka, Konak, ee, Foça, olursa olsun bir sürü yeri var yani İzmir'in. Çok güzel yerleri var. Mesela Sasalı'da Doğal Yaşam Parkı var. Orada piknik yere gidebilir böyle. Yakın zaten Çiğli'de. İzmir'de oturanlar bilir zaten buraları. Bostanlı çok güzel golf sahası var falan. Arkadaşlar böyle pikniğe gidilir, baharda gezmeye gidilir. He, orada söyleyeyim. yirmi üç Nisan yaklaşıyor bu arada. Size söyleyeyim. Bugün ayın yirmi sekizi olduğuna göre az kaldı yirmi üç Nisan'a. Heyecanlıyım, mutluyum. Belki de yirmi üç Nisan için dans çalışma videoları da çekebilirim arkadaşlar. Vallahi yirmi üç Nisan'a acilen ders, dans çalışmam gerek. Çünkü dans çalışmam gerek. Cumartesi gününe geliyor zaten. O kötü bir şey. Zaten ya, ya İngilizceye mi giderim, ya voleybola mı giderim. Zaten öğleden sonra giderim. Ee, bahar şenliğine böyle gidilir arkadaşlar. Kermesle falan. İlkbaharda mesela yazın eğer havalar birazcık hafif soğuk olursa böyle de gidebilirsiniz karne almaya. Yazın fazla gidilir mi bilmiyorum ama yazın şortlarla, eteklerle falan, askılılarla, kısa kollularla dolaşıldığı için bu benim ilkbahar kombinim. Neden arka, neden siz, e, bazı kişiler böyle yorum yazabilir? Neden kısa kollu giymedin? Çünkü arkadaşlar şu an e, Şubat'ta havalar bir ara çok sıcak olmuştu. Kısa kollu giydik. Bir de Şubat'ın ikinci mi üçüncü haftasında mı ne hasta oldum. Ve de hala Mart'ta havalar ısınmadığı için en iyisi böyle bir kombin arkadaşlar. Bununla pikniğe falan gidebilirsiniz. Uzatmayalım. Kısacası yakından ve arkadan böyle bir deneyim, görün nasıl olduğunu. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.